Hepinize merhabalar. Evet, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Gayet mutluyum çünkü 100 abone olduk. Bu da 100 aboneye özel özel değil aslında. Konuşacağım sadece 100 abone olmamızın adına. Çok mutluyum açıkçası. Gerçekten çok teşekkür ederim. Gerçekten 100 abone. Yani hedeflerimden birisiydi ve başardık yani. Ben düşünüyordum başaramayacağız falan diyordum. Yani 100 abone olamayacağım. İşte hatta bir anda dedim ki artık tıkandım yani. O, işte 80 abonede mi ne tıkandım dedim herhalde. Hiç gidemeyeceğim falan dedim. Üzüldüm. Çünkü bakınca işte içerik üreticilerinin çoğuna bakınca görüyorum ki adamlar çok uğraşıyorlar. Yani ben de uğraşıyorum diyebilirim ama yani hikaye, kurgu falan o kadar bilmediğim bir şey. Ha, yeni yeni öğreneceğim bir şeyler. Ama adamlar, çocuklar, herkes biliyor ve bildikleri için ben de o kadar iyi bilgim olmadığı için yani elimden geldiğince yapıyordum. Dedim ki ben herhalde başaramam. Çünkü onları izleyince adamlar öyle yapıyor, şuradan geliyor, buradan gidiyor, hikayeyi yapıyorlar. Ben de öyle diyorum ki ben nasıl yaparım falan filan diyordum. Yapamıyordum yani, çok zor geliyor bana hala. Ama inşallah ileride yaparım diye düşünüyorum. Ya yapacağım zaten, çabalayıp yapacağım. Neyse, bu da öylesine konuşacağım bir video olacak. Evet, iyisiyle kötüsüyle 2022'nin sonu güzel geçti benim için. Yani 2022'nin başı kötüydü. Sonları da güzeldi çünkü YouTube artık içerik üretmeye başladım ve güzel bir kitleye ulaştığımı düşünüyorum. 100 kişi bence bana çok ideal bir şey. Zaten şu an sadece hedefim 100'dü. İlerleyen zamanlarda hedef değildi, artık içeriklerime önem vermek istiyorum. Zaten hala da önem vereceğim. Zaten o yüzden bir sürü videoları montajlamaya çalışıyorum. Artık her videoları montajlamaya çalışıyorum. Kırpıp kesmeye çalışıyorum. O yüzden elimden geldiğince şey yapıyorum. Gerçekten iyisiyle kötüsüyle harbiden 100 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Yani evet, bir konfeti patlatamam. Bir daha bir şey yapamam ama yani söyleyeyim dedim. <laughs> Sizi çok seviyorum gerçekten 100 abone olan herkese. Beni izleyen, abone olan, like atan, bakan, eden herkese çok teşekkür ederim gerçekten. Yorum yazan <laughs> herkese ama herkese teşekkür ederim. Çok iyi bir insan değilim. Güldürür, çok da güldüremem gibime geliyor. İnşallah da yani belki bunları açarız. Belki gülüyorsunuzdur bilmiyorum ama yani öyle çok böyle şey değilim. Yani action dolu, her şeyi yapacak manyak değilim yani. O kadar da şey değilim. Çünkü manyak olmak biraz artık şey, yani insan manyak değilsen ve manyak rolü yapıyorsan biraz role kaçıyor yani. Yani o yüzden manyak değilim. Ben kendim olmaya çalışıyorum. Evet, koltuktan geliyor bu ses. Kendim olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince her şeyi kendim yapmaya çalışıyorum. Yani oyun dışı da yapmaya çalışıyorum. Oyun dışı videolar çekmeyi düşünüyorum, zaten yapacağım. Ama hikayeli şeyler de yapmayı çok düşünüyorum. Başarır mıyım bilmiyorum. Çünkü yani düşünüyorum. Adam her şeyi ekliyor ve ben onu nasıl ekleyeceğimi düşünüyorum yani. Her şey çok karma karışık geliyor YouTube'da. İnşallah onları yavaş yavaş aşarız diye düşünüyorum. 100 abone için de çok teşekkür ederim. Harbiden 10.000 izlenme de olduk bu arada. Onun 10.000 izlenmeye yaklaştık. Olduk değil mi? Yaklaştık. Onun için de gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kalp atıyorum hepinize. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Ve beni <laughs> izlemeye devam edin. <laughs> Neyse, görüşürüz. Bye bye.